Her penceresi manzaraya açılan bir villa.
Gökyüzü ve denizle buluşan huzur. Hazırsanız başlayalım.
Muhteşem Alanya manzarasına karşı bu sonsuzluk havuzunda ailenizle yazın çok güzel vakitler geçirebilirsiniz.
I never dreamed that I'd meet somebody like you. And I never dreamed that I'd lose somebody like you.
Giriş katın hemen sol tarafında bulunan ada tezgahlı Amerikan mutfağımızdayız. Burası oldukça kullanışlı, aynı zamanda çok estetik bir aspiratöre de sahip.
Mutfak sizi büyülemiş olabilir ama salon daha büyüleyici.
What a wicked game you play to make me feel this way. What a wicked thing to do to let me dream of you. What a wicked thing to say, you never felt this way. What a wicked thing to do to make me dream of you.
Villanın ikinci katında hemen arkamda kiler, üç tane yatak odası ve bunların hepsi ebeveyn banyolu ve bir tane de hobi odası bulunmakta.
What a wicked game you play to make me feel this way. What a wicked thing to do to let me dream of you. What a wicked thing to say, you never felt this way. What a wicked thing to do to make me dream of you.
Villanın üçüncü katındayız. Burada bir çamaşır odası ve ana yatak odası bulunmakta. Ana yatak odasının kendine ait bir giyinme alanı ve ebeveyn banyosu bulunuyor. Aynı zamanda buraya bir jacuzzi de gelecek.
Burada aynı şekilde bir adet de boş villamız mevcut.
İki araçlık kapalı garajı, sauna, hamam, fitness'ı bulunan bu villamız hakkında daha fazla bilgi almak istiyorsanız
Bizimle iletişime geçmeyi unutmayın.
ben Tulca.
Ben Uğur.
Görüşürüz.
Görüşürüz.